Sürekli konuşuyoruz. Çok normal, transfer dönemi yaklaşıyor. Ancak tabii federasyonun verdiği limitlerle ilgili sıkıntılar var. Biliyorsunuz bizde on beş tane yabancı var. üç tane de dışarıda var. on sekiz tane yabancımız var. Ee, dışarıda olan oyuncularımızı e, bir yere gönderebilirsek limit açabiliriz. Yani tabii ki bir iki tane transfer düşünüyorum e, devre arası için ama e, şartlar uygun olur mu e, onu bilemiyorum. Yani şartlar uygun olursa tabii ki bir iki tane oyuncu takıma katmak istiyoruz ama dediğim gibi yani ekonomi gerçekten e, Türkiye'de bütün takımlar için şu anda çok büyük problem. Sadece bizim için değil. O yüzden bazen eleştiri boyutları fazla oluyor işte takım kurmayla ilgili. Herkesin bilmesi gereken, yani biz böyle PlayStation oynar gibi takım kuramıyoruz yani. Şu anda öyle bir durum söz konusu değil. Tamamen kulübün ekonomisine uygun hareket ediyoruz. Böyle hareket etmek zorundayız. İşte zaten sezon başı yaptığımız transferler bu şekilde oldu. Hiçbir şekilde kulübü sıkıntıya sokmayacak, kulübü zora düşürmeyecek. Zaten bizim kulüp yeterince bu konuda zor durumda. Yani el verdiğince uygun olursa, bulabilirsek kulübe çok büyük sıkıntı yaratmayacak maddiyatta oynamaya ihtiyacı olan oyuncu olursa, yani bir iki tane oyuncu düşünüyorum. Yani kısmet olur mu bilemem onu.
Hocam İsmail Bey sormuş. Ee, birazdan döneceğim size. İlk yarıdaki oyunla ikinci yarıdaki oyun arasındaki farkı ve Şubat'a kadar yoğun maç programını takım kaldırabilir mi şeklinde bir sorusu var.
Yani takım kaldırabilir mi? Göreceğiz. Kaldırması için çalışacağız. Oyuncuları idareli kullanmaya çalışacağız. Ee, farklı oyuncuları kullanmaya çalışacağız. Oyuncularımızı fit tutmaya çalışacağız. Hem mental olarak hem oyunsal anlamda hepsini sağlıklı tutmaya çalışacağız ee, ekip olarak. Ee, umarım bunu başarabiliriz. Oyunlara gelince ilk yarı, ikinci yarı farklı oyunlar. Bazen kazanmak zordur. Bazen kazanmak için mücadele etmek lazım. Sahada savaşmak lazım maçları kazanmak için. O yüzden oyuncuların bugün özellikle ikinci yarıda golden sonra çok savaştığını ve mücadele ettiğini düşünüyorum. Çok önemli bir galibiyet aldık. Çok önemli bir üç puan aldık. İleriye umutla bakmamızı sağlayan bu üç puandı. Her zaman iyi oynayarak üç puan alamazsın. Bazen savaşarak, mücadele ederek üç puan alırsın. Bugün bizim için öyle bir geceydi. Teşekkür ederim.